Atalarımızın da dediği gibi bir el, bir eli, iki elde yüzü yıkar demiş atalarımız. Ve Vedat Kılıç kardeşime ben de çok teşekkür ediyorum. Emekleri, bu güzel görüntüler, videolar için. Ama siz de takdir edersiniz ki bunda benden çok sizlerin emeği var, sizlerin parmak izi var ve sizlerin ayak izleri var o yapılan işlerde. Bunu yapan her zaman dediğim gibi tek kişi hiçbir şeydir. Ama biz birlik olduğumuz için güzel eserler meydana çıkıyor. Evlatlarınıza, eşlerinize, ablalarıma, kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Hepsini birlikte yaptık. Beni çok etkileyen Mevlana Celaleddin Rumi'nin bir sözü var. Her doğum sonun başlangıcı diyor. Eğer dikkat ederseniz etrafınıza, sağımıza, solumuza bakınca geçen yıldan bugüne aramızda olmayanlar var. Allah nasip etti, bu sene biz iftara ulaştık. Ama tahmin ediyorum, eğer hesabı yanlış tutmadıysam geçen sene burada aramızda oturan 16 kişi Hasbeyler'de bugün aramızda yok. Doğduk, doğum başlangıcı olarak görüyoruz, geliştik ama Mevlana'nın dediği gibi hızlıca sona doğru yaklaşıyoruz. Buna yaklaşırken arkada güzel eserler bırakmak, güzel ayak izleri bırakmak, bir hoş sada bırakmak, düşküne el uzatmak, darda olana yardım etmek ve bir yaraya merhem olarak çınar ağacı gibi eğilip bükülmeden dimdik bu dünyadan gitmek önemli. Herkese böyle bir yaşam nasip etsin Cenab-ı Allah. Şimdi bu güzel eserleri yaparken elbette teşekkür etmek istediğim kişiler var. Öncelikle ekibime, azalarıma, 4 yıllık görev süremiz sonunda iki azam fıtıktan ameliyat oldu. Hep bu çalışmalar yüzünden. Onlar haklarını helal etsinler. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Kaymakamımıza, ilçe kaymakamımıza ve il genel meclis üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Hep destek oldular. Dernek başkanımız eşinin cenazesi için aramızda olmayan kıymetli kardeşim Mehmet Çivici'ye ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Dernek yönetimine çok teşekkür ediyorum. Dernek Kadın Kolları Başkanı Göksel Hanım'a, ekibine ve köyde herhangi bir iş yaparken bugün yemeğinizi ben yapayım, Bugün ben sizin için ne yapabilirim diyen ablalarıma, teyzelerime çok teşekkür ediyorum. Hasbeyler'in güçlü kadınlarına kuvvetli bir alkış istiyorum. Bunları yaparken yine en büyük destekçim, ben görev yaparken her gece gurbette yaşadım ama her gece köyümü rüyasında gören bir adamım ben. Genç kardeşlerime internetten takımı kurup burada turnuvalara sokmak için izin alıp gelirdim. Onlarla aramdaki güçlü ve kuvvetli bağ hiç eksilmedi. Hasbeyler'in aktif, dinamik, kuvvetli gençlerine kuvvetli bir alkış istiyorum. Ve köy meydanında yaptığımız çeşmeye bir dörtlük yazdık. Onunla size veda etmek istiyorum. Öyle bir köy olsun ki üretim olsun, paylaşma olsun, yardımlaşma olsun, birlik olsun, büyüklere saygı olsun, insana ve çevreye sonsuz sevgi olsun ve o köyün adı da Hasbeyler olsun. Hepinizin mübarek Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. Buraya gelerek, teşrif ederek bu haneyi şereflendirdiniz. Ayaklarınıza sağlık efendim. Saygılar sunuyorum.
Bugün çok özel bir misafir var aramızda. Her şeyden önce bizim köyümüzün çocuğu. Dedesi de, anneannesi de, annesi de bizim köyümüzden. Şimdi onu müsaadenizle sahneye davet etmek istiyorum. MHP MYK üyesi, Zonguldak MHP 1. Sıra Milletvekili adayı Sayın Murat Kotra'yı konuşmak üzere buraya çağırıyorum.
Efendim ben bu kürsüden binlerce kez konuşma yaptım. Televizyonlara yüzlerce kez canlı yayınlara çıktım. Ama inanın hiç bu kadar heyecanlanmadım. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Ben Zonguldak'ta, Kozlu'da kendimi tanıtırken büyükler Ereğlili Harun Ergenekon'un torunu diyorlar. Ereğli'ye geldiğimde de Harun Çavuş'un torunu diyorlar. Ben Hasbeyler Köyü'nden Harun Ergenekon'un en büyük kızının oğluyum. Ben Murat Kotra, Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yönetim Kurulu üyesiyim. 2018 yılından itibaren Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin Batı Karadeniz'de görevlendirmesiyle Batı Karadeniz Bölge Koordinatörlüğü görevini yapıyorum. 2018'den beri Zonguldak ve çevre illerinde çalışmalar yapıyorum. Genelde bu tür iftar programlarında asla siyaset konuşmam. Siyaset konuşulmasını da doğru bulmuyorum. Ama burada ev sahibi olduğum için diğer siyasi partilerin mensuplarından da özür dileyerek bir iki bir şey söylemek istiyorum. 2018'in 12. ayında Zonguldak'a geldiğimde çok fazla çalışmalar yaptım. Zonguldak'ın tüm sorunlarını milletvekili olmaması dolayısıyla meclise çalışmalarımı Düzce milletvekilimiz, İstanbul milletvekillerimiz ve Ankara milletvekillerimizle meclise Zonguldak'ın sorunlarını gönderdim. Mecliste milletvekillerimiz Zonguldak'ın sorunlarını anlattılar. Ama bundan 2 ay önce dedim ki Zonguldak'ın sorunlarını, Ereğli'nin sorunlarını artık Düzce milletvekili, Ankara milletvekili, İstanbul milletvekili değil de Milliyetçi Hareket Partisi'nin Zonguldak milletvekili kürsüden ses olsun, Zonguldak ve Zonguldaklı'nın sesi olsun istedim ve milletvekili aday adaylığına başvuruda bulundum. O günden bugüne şehit madencilerle ilgili, Türkiye Taş Kömürü Kurumu ile ilgili Ereğli Tersaneleri, Alaplı Limanı, Çates, Eren Enerji, Alaplı Çatak Köprüsü ile Rödovaslı Madenci Sahaları, Ereğli Çaycuma, Alaplı köylerinin doğalgazdan faydalanmaları için BOTAŞ'a kadar gittik, başvurularda bulunduk. Allah nasip ederse bundan sonra bu çalışmaları da sizlerin de desteğiyle Milliyetçi Hareket Partisi Zonguldak Milletvekili olarak yapmak istiyorum. Ama tek başıma bunu beceremem. O yüzden sizlerin desteğine çok fazla ihtiyacım var. İnanıyorum ki kendi evladınızı, kendi hemşerinizi gözü kapalı Zonguldak'a göndereceğinize inanıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Hürmet ediyorum. Sağ olun.
Ereğli Belediyesi itfaiye şeflerinden, amirlerinden Sayın Hakkıoğlu'na plaketini vermek üzere Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyesi Zonguldak 1. Sıra Milletvekili adayı Sayın Murat Kotra'yı buraya davet ediyorum.
Çetin Negüzel. Çetin'in plaketini vermek üzere Gülüç Belediye Başkanı Sayın Gökhan Demirtaş'ı buraya davet ediyorum. Bilal Apaydın. Bilal Apaydın'ın plaketini vermek üzere Ereğli Ziraat Odası Başkanı Sayın Zafer Yalman'ı buraya davet ediyorum. Yasin Sorhan. Yasin Sorhan'ın plaketini vermek üzere Karadeniz Ereğli Muhtarlar Derneği Başkanı Sayın Şükrü Kılıç. Kendisini kürsüye davet ediyorum. Salih Kılıç. Salih Kılıç'ın plaketini vermek üzere Karadeniz Ereğli Kızılay Derneği Başkanı Sayın Kürşat Yağız.
40-45 bin bir kardeşim, kalmış bir kardeşimiz olarak, Ereğli bir kardeşimiz olarak bu köyden çok şeylere tanık olduk. Aramızda bazı arkadaşlarımız da vardı bizle beraber. Salihler vardı, Doğanlar vardı. Oradaki acıları gördük, oradaki feryatları duyduk. Ama bizleri gururlandıran, mutlu eden en güzel örneklerinden bir tanesi Türk milletinin ne kadar yüce bir millet olduğu, birlik beraberliğin ne kadar üst düzeyde olduğu. Bundan dolayı Allah hepinizden razı olsun. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Muammer Çiğ'in plaketini vermek üzere Çaylıoğulları Dernek Başkanı Sayın Fikri Kayacan'ı sahneye davet ediyorum. Dursun Gültekin. Dursun Gültekin'in plaketini vermek üzere Cumhuriyetçi Halk Partisi Karadeniz Ereğli İlçe Başkanı Sayın Hikmet Uzuner'i buraya davet ediyorum. Bertan Aydemir. Bertan Aydemir bu akşam özel işleri nedeniyle aramızda yok. Onun plaketini almak üzere amcası Sayın Mehmet Aydemir'i buraya davet ediyorum.
Muhtarım bir fotoğraf alalım.
Mustafa Gültekin. Mustafa Gültekin de şu anda görev başında olduğu için özel harekatçı, onun plaketini almak üzere babası Ahmet Gültekin'i buraya davet ediyorum. Mustafa Gültekin'in plaketini vermek üzere Sarıkorkmaz Mahallesi Muhtarı Sayın Ali Kocatürk'ü sahneye davet ediyorum. Taşkın da İstanbul'da olduğu için gelemedi işleri sebebiyle onun plaketini teslim almak üzere kuzeni Abbas ve Güzel'i sahneye davet ediyorum. Taşkın ve Güzel'in plaketini vermek üzere Kavaklı Mahallesi Muhtarı Sayın Nazif Kaplan. Lütfen kürsüye davet ediyorum sizi. Zafer Engin. Zafer de bugün görevli olduğu için aramızda yok. Onun plaketini teslim almak üzere babası Hasan Engin'i buraya davet ediyorum. Zafer Engin'in plaketini vermek üzere Yenibelen Köyü Muhtarı Saffet Engin Bey'i sahneye davet ediyorum. Selçuk Bilir'in plaketini çok özel bir kişi verecek. Bugün aramızda onur konuğumuz bence. Kendisi bir depremzede, gerçek depremzede İskenderun'dan geldi. Onun plaketini vermek üzere Sayın Muhammed Cemil Bayraktar'ı buraya davet ediyorum.
Evet, ben Muhammed Cemil Bayraktar, Göksel Duman'ın dayısıyım, İskenderun'dan geldim. Depremi yaşadım. Allah bir daha hiç kimseye böyle felaketler yaşatmasın. Ama deprem bizim bir gerçeğimiz. Allah bu yiğitleri de, bu milleti de başımızdan eksik etmesin. Bu arkadaşlar, bunların hakkını ödemek imkansız. Göçük altında kalan bir canlıyı çıkarabilmek için kendi hayatlarını tehlikeye atan kahraman arkadaşlarımızdır. Hepinizin huzurunda bu arkadaşlara teşekkür ediyorum. Haklarını helal etmelerini istiyorum. Bir alıntıyla devam edeceğim, fazla da uzatmayacağım. Babam rahmetli Hasan Duman'la Göksel yeğenimin Yüzüklerini takarken demişti ki, Hasbeyler Köyü'nün has insanları. Ben de babamdan alıntıyım. Hasbeyler Köyü'nün has insanları. Allah birliğinizi, beraberliğinizi, ağız tadınızı ilelebet sonsuza kadar devam ettirsin. Nice bu tür Ramazanlarda iftarlara ulaşmanızı hep birlikte nasip etsin diyorum ve plaketimi vermek için Selçuk Bilir kardeşlerim.
Kahramanlarımızı alkış alabilir miyiz lütfen?